Çevre Koruma ve Kontrol Birimi olarak şehrimizdeki çevre sorunlarının çözümüne yönelik çalışmalar yürütüyoruz. Vatandaşlarımızdan gelen çevreye ilişkin şikayetleri değerlendiriyoruz, yerinde çözmeye çalışıyoruz. Ayrıca şehrimizde oluşan atıkların bertarafına ve geri dönüşümüne yönelik çalışmalar yürütüyoruz. Şehrimizde oluşan evsel atıklar belediyemizin araçları vasıtasıyla toplanmakta ve bu atıklar Uşak Çevre Birliği'ne bağlı Ovademirler'de bulunan katı atık düzen depolama tesisine götürülmekte ve bu tesiste düzenli depolamak suretiyle bertaraf edilmekte. Aynı zamanda da atıkların içerisindeki gazlardan enerji üretilmektedir. Biraz önce söylediğim gibi Ovademirler'de bulunan katı atık bertaraf tesisinde enerji üretiliyor. Evsel atıklar düzenli depolama yapılıyor ve bu düzenli depolama yapılan atıkların içerisindeki gazlar çekilerek motorlarda yakılıyor ve elektrik enerjisine dönüştürülüyor. Şehrimizdeki alışveriş merkezleri, satış noktaları, resmi kurum ve kuruluşlarda oluşan atıklar, geri dönüştürülebilir atıklar atık kumbaraları vasıtasıyla toplanılmakta. Bunlar atık toplama merkezlerine götürülerek orada cinslerine göre ayrıştırılıp preslenerek ilgili sektörlere gönderilmekte ve böylece geri dönüşümü sağlanmakta ve kentimizin ekonomisine katkı sağlanmaktadır. Evet, atık piller ve atık yağlarla ilgili de çalışmalarımız var. Şehrimizin iki noktasında mobil atık getirme merkezleri kurduk. Bir tanesi Atatürk Kültür Merkezi önünde, diğeri ise Kemal Öz Pazar Yeri önünde. Bu mobil atık getirme merkezlerinde her türlü geri dönüştürülebilir atık toplanılmakta. Yani atık kağıtlar, plastikler, camlar, metaller ve bunların yanında bitkisel atık yağlar ve atık piller de toplanmakta. Bitkisel atık yağlar nedir? Kızartma yaptıktan sonra arta kalan yağlar. Bu yağlar birkaç defa kullanıldıktan sonra kanserojen etki yaratmakta. Dolayısıyla bu yağların lavabodan dökülmemesi, ayrı toplanılması lazım. Bunların pet şişelerde, kavanozlarda kızartma yapıldıktan sonra ayrı toplanarak bizim mobil atık getirme merkezlerine teslim edilmesi gerekmekte. Ayrıca atık pillerle ilgili de çalışmalar yürütüyoruz. Bununla ilgili olarak okullarda her yıl atık pil toplama yarışmaları düzenliyoruz. En çok atık pil toplayan okullarda hediyeler dağıtarak hem öğrencilerin çevre bilincinin artmasına katkı sağlıyoruz hem de şehrimizde çevre kirliliklerinin önlenmesine yönelik çalışma yürütüyoruz.
Uşak Belediyesi olarak şehrimizdeki çevre kirliliklerinin önlenmesine yönelik çalışmaları biz zaten yürütüyoruz. Yürütmeye de devam edeceğiz. Ancak kent sakinlerimizin de bize yardımcı olması gerekmekte. Yaşanılabilir ve sağlıklı bir kent için çevreye duyarlı olmaları, geri dönüşüm konusunda daha hassas olmalarını istiyorum ben. Geleceğimiz için geri dönüştürelim.